Şimdi bir de bir büyük açıdan resme bakalım isterseniz. Bir marka araştırma şirketi Türkiye ile ilgili araştırmalar yapmış. Ve Türkiye'deki firmaların marka değerlerini ortaya koymuş. Bu liste onu gösteriyor. Türk Hava Yolları birinci sırada 1 milyar 605 milyon dolar. Arçelik 1 milyon 500 milyar dolar diye devam ediyor. Ve toplam Türkiye'deki 100 tane firmanın toplam marka değeri 21 milyar dolar. Türkiye'deki durum bu. Peki dünya ile bunu kıyasladığımızda durumumuz ne acaba diye baktığımızda, hani o eşortmanlarını giydiğimiz, işte spor ayakkabıları aldığımız Nike firması var ya, onunla bir kıyaslama yaptığımızda bu 100 firmanın toplamı 21 milyar dolar eder iken Nike'ın değeri ne kadar biliyor musunuz? 42 milyar dolar. Bu durumdayız. Hani anlatıyorsunuz ya dünya lideriyiz, şöyle oldu. Durumumuz bu arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı, maalesef gerçekler bunlar. Buna sebep olan ne peki? 20 yıllık o ülkeyi tek adam rejimiyle yönettiniz ya, ülkeyi mahvettiniz ya, işte o yüzden biz bu haldeyiz. O yüzden bu haldeyiz. O Cumhurbaşkanlığı külliye midir, saray mıdır? 1 milyar 370 milyon lira para harcamışsınız bugüne kadar. Bakın Ahlat'ta devam eden 224 milyon lira, seçim bölgem Muğla'da şu ağaçları keserek katlettiğiniz o Okluk'taki saray açıklanan 640 milyon lira. Keşke şuraya 640 milyon lira harcayacağınıza uçak alsaydık, arazöz alsaydık da ormanlarımız yanmasaydı, yanmasaydı. Yazıklar olsun, haram zıkkım olsun. Bunlar ne olacak biliyor musunuz? Bunlar utanç müzesi olacak Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında. Utanç müzesi olacak. Bu ülkede insanlar niye aç biliyor musunuz? Niye aç? Demokrasi yok çünkü. İnsanlar şu vatandaşın yaşadığı sıkıntıları ifade edemiyor. Gencecik çocuklar YouTube kanalı kurmuşlar, mikrofon uzatmışlar vatandaşa. Ve demişler ki ülkenin durumu nedir demişler. Bu yüzden gözaltına alındılar. Şu anda ev hapsinden dolayı bizi izliyorlar evde. Ayaklarında kelepçe var. Ama ne olacak biliyor musunuz? Dostlarımızla Millet İttifakı geldiğinde onlar özgürce kendi düşüncelerini ifade edebilecekler. Gençler niye kaçıyor biliyor musunuz bu ülkeden? Niye demokrasi yok? Niye o dünya devleri bizi hani kıskanıyor diyorsunuz da kıskandığı falan yok. Yatırım yapmıyor, demokrasi yok. Çünkü Ankara'ya gelen gençler var. Diyorlar ki biz barınamıyoruz diyorlar. Biz barınamıyoruz diyorlar diye bu halde yaka paça vurarak, döverek onları gözaltına aldınız. İşte o yüzden bizim ülkemiz gelişemiyor. O yüzden geri kalmış bu ülkeler arasındayız maalesef. 20 yıllık iktidarınızın sonucu bu. Muğla'lı bir narenciye üreticisi ailenin çocuğuyum. Ben bu portakallar satıldı, o şekilde okudum, avukat oldum ve nasip oldu. Milletimi temsilen buradayım. Türkiye'yi karış karış dolaşıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Milletvekillerimiz ülkeyi karış karış dolaşıyoruz. İnsanlar dertli. Bu bütçede zaten söyledik, işçi yok, emekçi yok diye. Köylü de yok. Mustafa Kemal Atatürk'ün milletin efendisi dedi, köylü yok.
Gübre alamıyor, ilaç alamıyor. Mersin vekilimiz Cengiz Gökçel bahsetti. Limoncular ağaçlarını kesiyor. Genel başkanımız Dalaman'daydı. Limon üreticisi bitmiş durumda. Ve şimdi de sıra narenciyecide. Rusya ile görüşülmezse, o kapıdaki engeller kaldırılmazsa Hatay'daki, Adana'daki, Mersin'deki, Muğla'daki, Antalya'daki, Adana'daki narenciyeciler seneye kesmek zorunda kalacak. Onların selamını size getirdim. Portakal üreticisi git sesimiz ol. O duymayan gözlere, duymayan kulaklara, görmeyen gözlere.
Bugün Beşli Çete, Saray ve yandaşlar için hazırlanan 2022 bütçesini konuşacağım. Bugüne kadar tek düşündüğünüz yandaşlarınız ve ballı ihaleler verdiğiniz Beşli Çete olduğu için bizi buraya gönderen asillerin, yani bütçede yer vermediğiniz vatandaşın halini anlatmaya çalışacağım. Çünkü garip gureba için bütçe yapmamışsınız. Bu bütçe yandaş müteahhit bütçesi. Sarayın günlük masrafının 13 milyon lira olduğu, vatandaşın ise her geçen gün daha çok geçim sıkıntısı çektiği bir ülkede hazırlanan bütçe olsa olsa ahlı bütçe olur. Bu bütçede sizin payınıza düşen sefa sürmek, vatandaşın payına düşense kemer sıkmak, cefa çekmek. O yüzden bu bütçe ahlı bütçe. Kimlerin ahı var? Bu bütçede torbası 150 liradan 750 liraya çıkan gübreyi alamayan çiftçinin ahı var. Bu gübreyi çiftçiler gönderdi. Artık tarlalarımızı atamıyoruz. Verim de alamayacağız. Git AKP'li vekillere, saraya anlat vekilim. Biz sesimizi duyuramıyoruz diyorlar. Bu bütçede çuvalı 250 lira olan yemi hayvanına veremeyecek hale gelen üreticilerin ahı var. İşte bu yemi alamıyor insanlar ve hayvanlarını kesime gönderiyorlar. Ha, üretici demişken çiğ sütü 4,70 liraya çıkardık diye müjde verip de ertesi gün yeme 30 lira zam yapmak kadar da vicdansızlık yoktur. Bu bütçede 25 adet bebek bezi 49 liradan 79 liraya çıktığı için artık bebeklerine taneyle bez almak zorunda kalan annelerin ahı var. Niye gülüyorsunuz? Niçin gülüyorsunuz? Alay ediyorsunuz. Tabii siz bilmezsiniz. Sizin çocuklarınız Porsche'lerde, Mercedes'lerde pudra şekeri çekerken bu ülkede anneler çocuklarına bez ve mama alamıyorlar. Bu bütçede 1610 Emekli maaşıyla doğalgaz ve elektrik faturasını ödeyemeyen emekli Mehmet amcamın ahı var. Emekli demişken Erdoğan emekli aylıklarını 27 kat artırdık demişti. Hesapladım. Eğer doğru söylemiş olsaydı bugün işçi emeklisi 7500 lira, memur emeklisi 13.500 lira maaş alacaktı. Ama nerede? Siz hangi kafayı yaşıyorsunuz? Bu bütçede şeker fabrikaları satılırken işçi çıkarmayacağız diye söz verip de ekmeğinden ettiğiniz 400 şeker işçisinin ahı var. Bu bütçede zamlar yüzünden sattığı malın yerine yenisini alamayan, ham madde sıkıntısıyla boğuşan, geçim zorluğuyla, borçlarıyla kaderine terk ettiğiniz orta direğin, esnafın ahı var. Bu bütçede unun kilosu 5 liradan 12 liraya çıktığı için mamullerine zam yapmak zorunda kalan pastane işletmecilerinin, fırıncıların ahı var. Bu bütçede okullarını kapatıp hayatlarını kararttığınız asgari öğrencilerin, tek suçları emre itaat etmek olduğu için yargılanan harbiyelilerin, takipsizlik veya beraat kararı aldığı halde veya haklarında hiç soruşturma olmamış olmasına rağmen işlerine geri döndürmediğiniz KHK'lıların ahı var. Bu bütçede lastiğini değiştiremeyen, cezalarını ödeyemeyen, taksitlerini yatıramayan... Sayın Başkan, toparlayacağım. Toparlayacağım. İşte bu yüzden bu bütçe ahlı bütçe, işte bu yüzden bu bütçe vahlı bütçe, bu bütçe ayıp.